Merhaba FM24 Mobil severler. Evet, sizi taktiğe doyurmaya devam ediyorum. Bu taktik ne olmuş? 4-3-2-1. Aslında piramit gibi gördüğünüz gibi piramit taktiği ismini vereyim hatta. Çok da güzel bir taktik oldu. İstatistiklere bayılacaksınız. Cidden şimdi bir de Barcelona ile Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Beraber görelim neler yapıyor. Verse, neler yapıyorsun? Verse, ağzımıza tıkadın hemen çat diye yerleştirdin. Evet, gördüğünüz gibi ürün yerleştirme kullanıyoruz arkadaşlar videomuzda. Çatır çutur Barcelona'ya gömdük. Evet, bayağı da güzel. Burada önemli olan tüyoları mutlaka anlatacağım, değineceğim. Siz de aynı şekilde kullanırsanız hem değişik bir taktik, hem mükemmel bir taktik, hem de sizi kupalara doyuracak bir taktik. Öyle fark etmiyor rakibin kim olduğu. Çok iyi, çok formasyonu çok güzel ayarlamışım abi. Kim ne derse desin. Yani ben taktiklerimi herkesle kapıştırırım. Ben de bir tane iki tane her taktiğim çatır çatır işliyor. Evet. 1-0 öndeyiz. Bir gol daha atarsak rahatlayacağız, ne güzel. Takımda da tabii güzel transferler de var. Mesela McAllister var. Odegaard var. Bak orta saha Gabriel Sara ile devam ediyor bizde. Evet. Golü yedik. Kim attı? Leva mı attı? Evet. Lewandowski atmış. Frimpong hata yapmış. Gördüğünüz gibi hemen şöyle bir hiç uzatmadan değiştiren McAllister'ı Boniface'i alacağım oraya. Osimhen'i yerine Patrick'i alacağım. Güzel oyuncular girdi bizden de. Skora etki edecek oyuncular. Tabii rakipte de çok iyi oyuncular var. Ama kupayı biz buraya kadar geldik. Kupayı almadan gitmeyiz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi kupanın ve kupaların en büyük adayı tabii ki Hamza Ayaz taktikleridir. Evet, maç uzatmaya gitti. Lewandowski illa maç uzasın diye çabaladı ve amacına da ulaştı. Ama şöyle bir şey var. Sana kupa yok Levo. Çünkü bizde Patrick var. Patrick Schick'in golü gördüğünüz gibi taktikten o kadar eminim ki hiç sıkılmıyorum bile. Yani gider mi gitmez mi? Evet, bazen oyun şanssızlıkları tabii ki oluyor ama o da oyunun zaten keyfi, yoksa böyle herkesi çatır çatır yenersek olmaz. Ama finalde de hakkımızı alalım değil mi? Bir tane de ben Boniface'ten bekliyorum mesela. Bir tane neden yazmıyorsun? Bir tane yaz, kahraman ol, bitsin, hiç uzamasın. Uzamasın dedim, artık penaltıdan bahsediyorum. Evet, dakika 112 oldu. 2-2 oldu bu arada. Ah be Grimaldo. Maç penaltılara gitti. Olsun.
Buradan yeriz. Boniface penaltıdan attı. Boniface biz sana penaltı De Gea. Verse. Biz alırız abi buradan kupayı. Kaçır hadi, çok iyi Victor Roque. Top sağda o, bir gol daha bizi götürür. Aha götürdü. İşte bu kadar. Hakkımızı penaltıdan da olsa aldık. Yine Hamza Ayaz finallere damga vurmaya devam ediyor. Çok da keyifli bir taktik oldu. Dediğim gibi burada sizin yapacağınız transferler çok önemli, çok değerli. Şampiyonlar Ligi finalini aldık. Şöyle geldik. Osimhen 13 gol atmış Şampiyonlar Ligi'nde. Gördüğünüz gibi. Keşke ligde de bu performans sergisi. Evet, Odegaard'da 5 asistte listenin üst sırasında, bir de Sara'da var. Gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi'ne damgamızı vurduk. Şöyle bir de lige bakalım. Ligde ne yaptık? 34 maçta 28 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet. Bakın şöyle bir şey var. Neredeyse 3 maçta 1 gol yedim ki son zamanlar artık gol yemeye başladım. 62 gol attım. Evet, burada gol sayım biraz düşse de savunma açısından, oyun açısından, oyunun sürekli bizde olması açısından çok iyiydi. Bence keyifliydi. Tabi burada değişiklikler yapılabilir. Mesela hücum oynamadım. Ben sürekli kontrol oynadım. Buralarda değerli tabii ki. Ama bence güzeldi. Formasyonum da gayet iyi. Şöyle bir formasyona bakalım arkadaşlar. Derken dur bakayım bir dakika. İlk önce bir oyuncuların istatistiklerine bakalım. En sevdiğim yer, buralara girmesem olmaz. 56 maçta bakın geçen sefer bakın taktikten taktiğe nasıl fark ediyor oyuncu, görüyor musunuz? 53 golden 33'e düştü. 8 asistten 5'e düştü. Ama şöyle bir şey var. Yine gol yağdırdı. Benim de en çok sevdiğim oyunculardan biri Osimhen. McAllister çok iyiydi. 15 gol atıp 16 asist yaptı. McAllister yine burada. Gabriel Sara da 9 gol 11 asist oynadı. Çok iyiydi. Zübendi'ye bakalım. O ne yapmış? 2 gol 5 asist, 12 yönlü kullandı zaten. Odegaard geçici bir oyuncuyu 9 gol 13 asist yaptı. Bir de bizim tabii ki Verse'ümüz var. Verse'e bakalım hemen. 5 gol 12 asist ama çok sakatlandı. Boniface'i yedek orta saha olarak, hatta gizli forvet olarak çok oynattım onu. 12 gol 4 asist oynadı o da. Patrick işte ara ara girip de gollerini yazdı. Şöyle bakalım, hatta ona da 6 gol 4 asiste. Grimaldo'ya bakalım. 3 gol 7 asist. Frimpong bu taktiğe uyum sağlayamadı bence. 3 asiste şeyi bitirdi. Ama defanslarım gol attılar yine. Taktik çok iyi. Korner ve frikik taktiğim. 3 golü var. Diğer defansımın 4 gol 4 asisti var. Gördüğünüz gibi defans oyuncularında çok güzel katkı yaptı. Bir de Aurer vardı bizde. O da 5 gol 4 asistlik. Mesela altyapıdan gelen oyuncunun da katkısı güzeldi. Evet, taktiğimize gelecek olursak şöyle bir bakalım.
Taktik neymiş? Topa sahip ol. Piramit taktiği 4-3-2-1 arkadaşlar. Zaten böyle bir taktik yok. Yanlış mı? Aa, varmış ya. Ben direkt kendim oluşturdum o taktiği bir de. <laughs> Aslında normalde varmış. İyi bari, en azından uğraşmazsınız. Direkt 4-2-3-1'i seçebilirsiniz. Ben kendim harbiden elimle ayarladım ha. Normalde orijinalde bir gizli forvet, iki forvetle oynadım. Ama çok fazla katkı vermeyince direkt tek forvet ve iki gizli forvet. Burada da asistler ve gollere yansıdı zaten. McAllister'ı da gollerini, şeylerini gördünüz zaten. Evet. İki tane standart bek. Tabi bu sefer mesela tabi şu Grimaldo ve Frimpong bir önceki taktikte kanat bekken şimdi standart bek olarak oynadı. Modern bek olarak. Bir pasör stoper, bir standart stoperle iki tane gezici orta saha, bir tane iki yönlü orta saha ki bunu güzel seçmelisiniz. Zübendi'ye tam aranan şey neden? Hem pas hem de top kapması yüksek olduğu için Zübendi'ye aranılan oyunculardan bir tanesi. Gezici orta sahada ise arkadaşlar iki yönlü orta saha ve ofansif orta saha özelliği olmalı. Bu da gördüğünüz gibi Gabriel Sara ve Ödegaard'da gayet de güzel şekilde var. Zaten şöyle bir şey. Wirtz ve McAllister zaten forvet arkası oyuncular olduğu için pek de zorlanmıyorsunuz. Direkt koyunca forvetimiz de fırsatçı golcü rolündeydi. Evet. Kontrollü oynadık. Dar alan, yine tempomuz hızlıydı. Yaratıcımız dengeliydi. Aslında bunu yaratıcı şeklinde de kullanabiliriz. Çünkü gizli forvetlerimiz çok kaliteli. Ama ben bu şekilde oynadım ki gol de yemedik gördüğünüz gibi. Topu çok tuttuk. Savunma çizgimiz yüksek. Pres kendi yer alanında, top hamlemiz normaldi. Offside kapalı. Evet, erken orta attık. Çünkü defanslar ileri çıkmadı. Şut attık. Ara toplar denedik. Kısa paslaşma. Merkezden geldik sürekli. Çünkü piramidin ortası çok doluydu. Merkezden saldırarak geldik. Kalecimiz de kısa başlattı arkadaşlar. Korner ve free kick taktiğim var. Onu iyice dikkatlice dinleyip de siz de bundan faydalanabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi çok da güzeldi. Özellikle kontrolü hiç bozmayın. Evde, deplasmanda hiç fark etmeksizin. Bunu hücum olarak yaptığınızda yani harbiden bu bizim parkeler değişik değişik sesler çıkartıyor. Evet, bunu dediğim gibi hücum yaptığınızda takım bir anda düşüşe geçiyor. Formasyonun şekli bu şekilde güzel ve mükemmel. Sizin de eğleneceğiniz bir taktik oldu. Evet arkadaşlar, değişik taktiklerle devam ediyoruz. Bundan sonra 3-2-3-2 isteyen bir kardeşimiz vardı. Ona geçeceğim. Ondan sonra da sizlerden gelen bir taktik var. Çok hoşuma gitti. Kaleci forvetsiz bir taktik. Bayağı da gol yağdıran bir taktik. Onu da mutlaka sizler için deneyip sunacağım. Like at, abone ol, devamı gelsin. Hadi eyvallah.